Allah'ım bizi affet, bize sağlık ver ve bize sevgini nasip eyle. Kısmetleriniz dünyaya Allah katında belli bir vakte kadar emanet edilmiştir. Sahibinden izin çıkıp vakti gelince onu size teslim etmekten hiç kimse kaçınamaz. Kısmetiniz insanlara güler, akıllarını tahrip eder, onlarla alay eder ve kendine ait olmadığı kimsenin kendisini arayıp elde etmeye çalışmasına, ait olduğu kimsenin de kendisini Allah'tan izin çıkmadan önce istemesine güler. Ey cemaat! Kısmet kapısından yüz çevirir, Hakk'ın kapısına yönelirseniz, kısmetiniz çıkıp sizin peşinize düşer. Allah'tan akıl isteyin. Dünya Allah'ın veli kullarının peşine takılırsa, onlar git başkasını aldat. Biz seni tanıdık, gördük. Bizi deneme. Biz senin sınavını öğrendik. Bize karşı süslenip püslenme. Senin paran güzeldir. Süsün odundan, ruhsuz, içi boş bir put üzerindedir. Manasız bir görüntüdür derler. Allah dostları dünyanın kusurlarını anlayınca ondan kaçarlar. İnsanların ayıplarını anlayınca onların yanından da kaybolurlar. Onlardan uzak durmak isterler. Sahralara, kırlara, köhne, yıkıntı yerlere, mağaralara sığınırlar. Cinlerle ve yeryüzünde dolaşan meleklerle arkadaşlık ederler. Melekler ve cinler kendi görünümleri dışında başka bir şekle girerek gelirler. Bazen sakallı rahipler ve zahitler şekline bürünürler. Bazen de yabani hayvanlar şekline girerler. İstedikleri her şekle girerler. Melekler ve cinler için şekiller sizin evinizde asılı duran ve istediğinizi giydiğiniz elbiseleriniz gibidir. Allah'ı irade etmekte kararlı olan mürit, başlangıçta insanları görünce, onlardan bir söz duyunca, dünyadan küçücük bir parça görünce içi daralır. Yaratılanlardan hiçbir şeyi görmeye dayanamaz. Kalbi şaşkına döner, aklını yitirir. Gözünü yukarıya diker. Rahmet eli kalbinin yanı başına ininceye kadar böyle devam eder. O zaman dinginlik ve sükunet gelir. Rabbine yakınlık kokusunu koklayıncaya kadar sarhoşluğu devam eder.
Kokuyu alınca ayılır. Tevhidinde, ihlasında, Rabbini tanımasında, sevgisinde iyice sağlam hale gelince kalbine sebat ve insanlara karşı genişlik gelir. Allah'tan kuvvet gelir ve onların yükünü hiç zorlanmadan taşır. Onlara yaklaşır ve onları ister. Bütün işi onları düzeltmek olur. Bir göz açıp kapayıncaya kadar Rabbinden başka bir işle oyalanmaz. Dünyadan el etek çekmeye çalışıp bu yolda ilerlemek isteyen insanlardan kaçar. Zühdü tam olan zahid ise onlara hiç aldırış etmez ve onlardan kaçmaz. Aksine onları arar. Çünkü artık Allah'ı tanımıştır. Arif kulsa ondan başka hiçbir şeyden kaçmaz. Zühd yolunda ilerlemekte olan mütezehhit ise fasıklardan, günahkarlardan kaçar. Zühd yolunun sonuna gelmiş olansa onları arar. Onların devası yanında dururken nasıl olur da aramaz. Bundan dolayı sufilerden biri fasığın yüzüne ancak arif kullar güler demiştir. İrfanı tam olan ve marifetullah'a eren kimse onun yolunu gösterir. İnsanları dünya denizinden avlayan bir ağ olur. Ona kuvvet verilir. O da şeytanı ve ordusunu insanları ellerinden alarak yener. Ey zahitlik yapacağım diye bilgisizce köşesine çekilenler! Beri gelin de söylediğimi dinleyin. Ey yeryüzünün zahitleri! Beri gelin. İbadethanelerinizi yıkın ve bana yaklaşın. Halvet yerlerinizde boş yere oturdunuz ve bir şey elde edemediniz. Beri gelin de hikmet meyveleri toplayın. Ben sizin gelmenizi kendim için değil, sizin için istiyorum. Oğlum, meslek öğrenmeye ihtiyaç duyduğun için yorulup koşuyorsun. Güzel ve sağlam bir şey yapmak için bin kere yapıp yıkıyorsun. Yapıp yıkmayı bırakırsan Allah sana yıkılmayacak bir bina yapar. Ey cemaat! Ne zaman düşünecek ve benim yürüdüğüm yolu ne zaman anlayacaksınız? Allah'a vasıl olmak isteyenleri arayın. Onları bulduğunuz zaman malınızla, canınızla onlara uşaklık edin. Sadık müritlerin kokuları ve yüzlerini aydınlatan işaretleri vardır. Fakat bozukluk sizin gözlerinizde ve hasta anlayışınızdadır.
Sıddıkla zındığı, helalle haramı, zehirliyle zehirsizi, müşrikle muvahhidi, mühlisle münafığı, günahkarla itaatkarı, hakkı arayanla insanların peşinden koşanı birbirinden ayıramıyorsunuz. İlmiyle amel eden mürşitlere hizmet edin ki size eşyayı olduğu gibi tanıtsınlar. Allah'ı tanımaya gayret edin. Çünkü siz onu tanıdığınızda onun dışındakileri de tanırsınız. Onu tanıyın, sonra da sevin. Gözlerinizle onu göremiyorsanız, kalp gözlerinizle görmeye çalışın. Onun nimetlerini gördüğünüzde zorunlu olarak onu seveceksiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı sevin ki size nimetlerinden yedirsin. Allah'ın beni sevmesi sebebiyle siz de beni sevin buyurmuştur. Ey cemaat! Allah sizi annenizin karnındayken ve oradan çıktıktan sonra besledi. Sonra size sağlık, kuvvet ve tutma yeteneği verdi. Size kendisine itaat etmenizi nasip etti. Sizi peygamberine uyan Müslümanlar kıldı. Peygamberini sevmek ve ona itaat etmek, Allah'ı sevip itaat etmek yerindedir. Allah'ın nimetlerini gördüğünüzde insanlara karşı duyduğunuz sevgi kalbinizden çıkar. Allah'ı tanıyan, seven, kalp gözüyle onu seyreden, iyiliği, kötülüğü ondan bilen kimse, insanlardan kendine iyilik ve kötülük eden kimseye bakmaz olur. Onlardan bir iyilik görünce Allah'ın emriyle gerçekleştiğini bilir. Bir kötülük görünce bunun da Allah'ın görevlendirilmesiyle olduğunu bilir. Bakışı insanlardan Allah'a çevrilir. Bunun yanında dine hakkını verir ve dinin hükümlerini yapmaktan geri durmaz. Arif kulun kalbi durmadan bir halden başka bir hale çevrilir. Bu değişim insanlardan tamamen yüz çevirinceye, onları terk edinceye, Allah'a yönelinceye ve tevekkülü güçleninceye kadar devam eder. Elde ettiği şeyleri insanlardan aldığı düşüncesini unutur ve onlardan Allah'ın eliyle aldığının bilincine varır. Kendisiyle insanlar arasında ortak olan aklı güçlenir ve buna karşı bir akıl eklenir ki bu Allah'tan gelen akıldır.
Ey insanlara muhtaç olan! Ey onları Allah'a ortak koşan! Bu haldeyken ölümün gelmesinden kork. Allah senin ruhuna kapısını açmaz ve ona bakmaz. Çünkü O kendine şirk koşan ve başkasına güvenen herkese kızgındır. Önce nefsinden, sonra insanlardan, sonra dünyadan ayrıl. Sonra ahiretten, sonra da Allah'ın dışındaki her şeyden vazgeç. Efendinle baş başa olmak istiyorsan, varlığından, geleceğini kaygı etmekten ve hezeyanlarından vazgeç. Yazık sana! Kalbin insanların evinde dururken, onların gelmelerini, hediyelerini beklerken, sen ibadethanende oturuyorsun. Senin zamanın boşa gitti ve sen kendin için manasız bir şekil yaptın. Kendini Allah'ın ehil görmediği bir işe ehil görme. Allah tarafından bir işe ehil kılınıp görevlendirilmemişsen ne sen ne de başkaları başarılı olabilir. Allah senin bir işi yapmanı dileyince seni o iş için hazırlar. Senin sağlam gönül dünyan ve Allah'ın dışındaki her şeyden boşalmış bir kalbin olmayınca sırf halvetle, insanlardan bir köşeye çekilmekle bir şey elde edemezsin. Allah'ım, söylediklerimle beni faydalandır. Söylediğim ve işittikleri sözlerle bu dinleyicileri de faydalandır. Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette güzellik nasip et ve bizi cehennem azabından koru.